Peki efendim, şimdi ise konuğumuz Yavuz Eroğlu bizlerle birlikte, PAGEV Başkanı. Sayın Eroğlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Hande Hanım.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi e, daha önceki yayınlarımızda sizlerle bu konuyu çok konuşuyorduk. E, Türkiye'nin yeşil adımları noktasını ki orta vadeli programda, üç yıllık programda da e, bunu takip ettik. E, sıfır atık konusu gündemde. Burada bir kapsam değişikliğiyle karşımıza çıkıyor. E, nasıl değerlendirirsiniz orta vadeli program için üç yıllık çalışmalarla birlikte e, sizin öngörüleriniz ne olur bu süreçte?
Ee, öncelikle tabii orta vadeli planın bu yeşil dönüşümle alakalı kısmı e, bir zorunluluk e, ve dolayısıyla tabii ki sanayi olarak da e, bir vatandaş olarak da çok olumlu karşılıyoruz. E, baktığınızda e, bunun aslında temelleri Avrupa Birliği'nin öncülüğünü yaptığı bu iklim değişikliğiyle alakalı e, dünyada bir dönüşüm sağlanması amacını güden e, bir çalışmanın Türkiye'nin de kendi kamu ve sanayi işbirliğiyle bu altyapıya hazırlığı çerçevesinde bakıyoruz olaya. Yine e, özellikle burada tabii güzel olan mevzuat, bu konuyla ilgili mevzuatı incelediğimizde birinci madde bizim sektörü de ilgilendiren önemli bir madde. E, birinci maddede diyor ki başta geri dönüşüm sektörü olmak üzere enerji, çevre, sanayi, ticaret, e, sek, ulaşım sektörlerinin yeşil dönüşümünün sağlanması hedefleniyor. Dolayısıyla başta bu geri dönüşümün çok önemli bir noktaya çekilmesi ve ulusal stratejimizde böyle bir öncelenmeye gitmiş olması e, ülkemiz adına da çok önemli bir kazanç, çevremiz adına da olacağını e, ben düşünüyorum. E, şimdi tabii bunun alt planlarına indiğimiz zaman orada şunu görüyoruz. Sanayinin tamamen buna uygun olarak geniş çaplı bir dönüşümü var. E, bu dönüşümün içinde yeşil O S B'ler, e, yine yeşil endüstri bölgeleri gibi daha alt kırılımlar var. Finansla alakalı önemli bir kısmı var. Ben e, finansla alakalı kısmının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü kaynak olmadan dönüşüm sağlamak mümkün değil. E, dünyada da bu konuda Hande Hanım çok ciddi kaynaklar var. Bütün dünya yeşil dönüşümü destekleyecek fonlara sahip. Yani dünya çapındaki büyük fonlar destekledikleri bankalar kanalıyla veya diğer kanallarla yeşil e, yatırımları destekliyor. Yeşil yatırım olmayan, çevreyle uyumsuz yatırımlar ise bu sistemin dışında kalıyor. Bizim bu mevzuata uyumumuz Türkiye'deki sanayinin uygun şartlarda fonlara ulaş, e, ulaşıp kendi dönüşümünü sağlanmasını sağlayacak. Bu dönüşümle birlikte de yine yayınlarımızda daha önce konuştuğumuz bu sınırda karbon vergisi mekanizması gibi bizim en büyük pazarımız Avrupa Birliği'ndeki uygulama gibi noktaları ürünlerimizi uyumlu hale getirip daha rekabetçi noktalara çekmemize imkan verecek diye düşünüyorum. Detayları siz sorarsanız onlar üzerine detaylandırabilirim.
Lütfen devam edelim detaylarla, özellikle sektörün çalışmalarını da merak ediyoruz.
Buyurun.
Bu noktada, bu doğrultuda sektör nasıl bir destek sağlayacak?
Tabii.
Buyurun.
Ee,
Evet efendim, Sayın Eroğlu ile birlikte, PAGEV Başkanı ile birlikte orta vadeli programda yeşil dönüşüm başlıklarını konuşuyorduk. Ee, şöyle başlıklar üzerinden biraz gidelim biz. Tekrar değerlendirmeleri almaya devam edeceğiz. Yeşil dönüşüm için Ar Ge çalışmaları desteklenecek programda ee, ve kredi teşvik mekanizmaları hayata geçirilecek. Keza sıfır atık uygulamaları da yaygınlaştırılacak. Çevre dostu üretime yönelik yatırımlar desteklenecek. Sürdürülebilir sanayi ve döngüsel ekonomi alanları oluşturulacak. Bu noktada ekonomide yeşil dönüşüm. Daha öncesinde de yine keza e, sektörde, plastik sektöründe konuşulan konular arasındaydı. Şimdi ise orta vadeli programda üç yıllık süreçte bu noktada yeşil dönüşüm adına ne gibi çalışmalar gerçekleşecek, e, programda neler alınacak, ele alınacak, bunlar konuşuluyor efendim. E, çevre dostu üretime yönelik yatırımlar da keza e, destekler arasında çevre dostu e, üretimler noktası ve yeşil dönüşüm için Ar Ge çalışmaları da e, desteklenecek. Kredi teşvik mekanizmaları da hayata geçirilecek. Şimdi yorum almaya devam edelim PAGEV Başkanı Sayın Yavuz Eroğlu'ndan. Yavuz Bey, tekrar hoş geldiniz. Küçük bir teknik e, sıkıntı sonrası tekrar birlikteyiz. Buyurun, devam edin lütfen. Sektörün çalışmaları bu doğrultuda hangi aksiyonlar e, alınacak sektörde?
evet. Öncelikle tabii çevre dostu bir e, sanayi dönüşümü olacak. Bunun karşılığı şu demek. Birincisi, ürünlerin hepsinde, yani üretilen ürünlerde çevre etiketi dediğimiz ürünlerin çevreyle uyumunu belirten yeni sisteme geçilecek. Bunun dışında su ayak izi çok önemli bir yer tutacak. Çünkü iklim değişikliğiyle birlikte e, özellikle temiz su kaynaklarına ulaşımda eksiklikler var. Bu anlamda önemli bir dönüşüm meydana geliyor. Diğer tarafta bunları içeren, özellikle enerjisini de yenilenebilir enerjiden sağlayan e, yeşil O S B'ler, endüstri bölgeleri e, bizim sanayimizin önemli bir rekabet unsuru olarak öne çıkacaklar. Özelinde de plastik endüstrisinde geri dönüşüm sanayinin Türkiye'nin en önemli e, bir e, rekabet gücü unsuru olarak öne çıkacağını öngörüyoruz. Bunu tabii şöyle özetleyebiliriz. Türkiye bugün baktığınızda bunu desteklemek için ilk planda yurt içindeki geri dönüşüme yönelik kağıt, plastik, metal bütün bu atıkları daha iyi toplaması lazım. Bu mevzuat da özellikle sıfır atığın hane halkına indirilmesi noktasındaki düzenlemesiyle bunu geliştirmeyi amaçlıyor. Bu noktada da bizim özellikle çok değer verdiğimiz kaynağında ayrı toplamayı daha da öne çıkaracak uygulamalar artacak. Ee, örneğin depozito sistemi gibi. Ee, bunun dışında da Türkiye'de atık yönetim sistemi altyapımızı kamu sanayi işbirliğiyle daha iyi hale getirme imkanımız olacak. Bir noktada Türkiye'nin sanayinin ihtiyacı olan atıkların ithali, sanayi için elzem olmayan atıkların ise ithalatının önünün kapatılmasıyla alakalı bir madde içeriyor. Bunu da değerli buluyoruz. Yani geri dönüşüm gibi kritik sektörlerin ihtiyacı olan ham maddelerin yine dünya ile entegre hale gelmesi öngörülüyor. Ve e, bu çerçevede baktığımızda bir taraftan dünyadaki bu konuda oluşan yeşil finansmana Türkiye'nin rahat ulaşması, diğer noktada çevreyle uyumlu sanayiler ki bunun altyapısı demin bahsettiğim yeşil O S B, e, özel yeşil endüstri bölgeleri gibi yapılarla sanayinin e, dünyadaki bu trendin içinde tutulması ve ek maliyetler, sınırda karbon vergisi gibi bunların dışında tutulması Türkiye'nin rekabetçilikte öne geçmesini sağlayacak bir düzenleme öngörüyoruz. Tabii katma değerin arttırılması yıllardır konuştuğumuz noktada da çok önemli görüyoruz. Çünkü katma değeri arttırma noktasında burada yeşil teknolojilerin, yeşil dönüşüme tabi ürünlerin e, katma değerleri daha yüksek olacak ve e, rekabet üstünlüğü sağlayacak. Bu konuda e, yine mevzuat içinde yeşil dönüşümle ilgili Ar Ge'ye özel destekler verilmiş durumda. Bunu da e, çok çok e, önemsiyoruz. Dolayısıyla topladığınızda Türkiye'de e, bu e, orta vadeli program ve daha öncesinde Ticaret Bakanlığı'nın yayınladığı e, özellikle Yeşil Mutabakat Aksiyon Planı çerçevesinde sanayimizi dünya ölçeğinde çevreci, rekabetçi ve e, kendi içinde de kendine yetebilir. Yani Türkiye'nin ham madde kaynakları yoksa geri dönüşümle bunları tekrar sağlama imkanını ortaya çıkarıcı e, bir e, metodoloji belirlenecek. E, biz bu mevzuatın sahada iyi uygulanmasıyla ülkeye, ekonomiye, çevreye büyük bir katkı geleceğini öngörüyoruz.
Çok kısa şunu da sorayım Yavuz Bey. Şimdi e, yeşil geri dönüşümden bahsederken e, plastiğin burada rolü nasıl değişir? Yani e, şimdi plastik algısı değişebilir mi bu geri dönüşüm e, yeşil çerçeve planı ile birlikte önümüzdeki senelerle sizlerin ve sektörün, sanayinin yapmış olduğu çalışmalarla birlikte ne dersiniz? Duyabildiniz mi Sayın Eroğlu?
Evet Hande Hanım, şöyle söyleyeyim.
Buyurun.
Duydum sizi, duydum. Ee, şöyle söyleyeyim, bakın e, basit bir örnek olsun diye söyleyeyim. Dünyada birçok ülkede e, banknotlar, yani kağıt paralar yerine plastik paralar kullanıyor. Örnek vermek gerekirse Avustralya, e, Kanada ve bu ülkelerde milyarlarca her sene plastik para piyasaya sürülüyor. Ama ben Avustralya'ya gittiğimde, Kanada'ya gittiğimde bir tane yere atılmış plastikten banknot görmedim. Niye? Çünkü herkes biliyor ki bu bir değer. Şimdi bizim en önemli noktamız plastikte bunların ekonomik bir değer olduğunu tüketiciler olarak gördüğümüzde, bu algımız dönüştüğünde, bu yeşil dönüşümle birlikte bunların yerinin doğa değil, bunların yerinin geri dönüşümle tekrar ekonomiye katılmak olduğunu, bunların ekonomik bir değer olduğunu daha iyi anlayacağız. Depozito sistemi de özellikle buna çok büyük bir katkı verecek bizlerin tüketici olarak algısına. O zaman göreceğiz ki bilinçli tüketiciler olarak fayda gördüğümüz ürünleri bilinçli bir şekilde tüketip daha sonra da geri dönüştürdüğümüzde ekonomiye, çevreye çok ciddi katkı verebileceğimizi ortaya koyacağız. Bu anlamda yeşil dönüşüm en çok kaynakların etkin kullanılması ve atığın aslında ekonomik bir değer olduğu, çöp olmadığı fikrini bütün dünya vatandaşlarının kafasına yazması, ekonomik olarak da kendilerine fayda olarak döndüğünü görmesi açısından çok kıymetli.
Peki Yavuz Eroğlu, çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler ve değerlendirmeler için efendim. Sağ olun. Evet, PAGEV Başkanı Yavuz Eroğlu bizlerle birlikteydi efendim. Orta vadeli programda yeşil dönüşüme ilişkin değerlendirmeleri aldık ve KOBİ platformunu bugünlük burada noktalayalım efendim. Az sonra işin sırrıyla devam edeceğiz. Günün öne çıkan konularına bakıyor olacağız.